Merhabalar, bugün yine sizlerleyim. Yine kolektifte İkiz Alev Doğal Ruh enerjisine bakacağız birlikte. Kartlarım her zaman önceden karıştırdığım kartlarım. Şu şuraya karıştı, şunu bir düzelteyim. Kartlarımı hep önceden karıştırıyorum biliyorsunuz. Bu üçüncü videom, önceki attıklarımla birlikte. Önceki videolarımızda <clears throat> tek tek enerjilere bakmıştık. Sonra haftalık ayrı ayrı enerjilere bakmıştık. Öyle devam etmiştik. Şimdi soru soracağız ve böyle daha rahat olacak diye düşündüm. Bu arada o yüzden böyle yaptım. Her neyse artık geçeyim. Biliyorsunuz 15 dakikayı aşmamak için elimden geleni yapıyorum. O yüzden konuya geçeyim bir an önce. Sorular soracağız. Çok fazla soru sormayacağız. Şu anki durumunu, enerjisini öğrenmek adına sorular soracağız bizimle ilgili. Ve bununla ilgili galiba 7 kart çekeceğim yine. Evet, 7 kart çekeceğim. Evet. İlk önce soracağımız sorumuz ne olsun? İlk önce şeyi soralım. Bizi hala düşünüyor mu? Bizi şu an düşünüyor mu? Gerçi düşünmemesi imkansız. Çok saçma bir soruydu bu. İkiz Alev doğal ruh bağlantısı var ne de olsa aramızda. Şu an bizimle ilgili neler düşünüyor diyelim. Bu 2 haftalık enerjide bizimle ilgili neler düşünüyor diyelim. Kartlarımı dediğim gibi zaten karıştırmıştım. Şöyle hızlı hızlı karacağım. Bu arada ekrandan kartlar size gözüküyor olabilir ama ben kesinlikle bakmıyorum. Bu arada bunu da söylemek isterim. Sesim de inşallah iyi geliyordur. Evet. Kendim seçeceğim. Düşmesini beklemeyeceğim. Çünkü düşünce 2-3 tane veriyor falan. Ben bir tane istiyorum. Evet. Bu 2 haftalık süreçte bizimle ilgili enerjisi ne? Erilin ya da dişilin. <laughs> Size de göstereceğim önemli olanları. Ama işte bak, her zaman gelen kart. Ne olduğu belli olan bir kart. Şu gelecek misin? Hı.
Kaç oldu şu anda? 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. Şunu çekesim geldi. Şimdi şuradan şöyle bir başlayalım. Bu arada şunu göstermek istiyorum. Bu desteği de neredeyse bütün bakımlarda bana bu kart geliyor. Artık bizim dışımızda karşımızdakinin de kendi özüne dönme, özünü, ruhunu şifalandırma, kalbini şifalandırma döneminde olduğunu söylüyor bu kart. Bu güzel. Bu güzel bir şey. Yani bir takım hayatında zorluklar var. Hoşlanmadığı durumlar var, anlaşmazlıklar var. Bu süreç geride bırakılacak diyor. Bu da güzel bir şey. Maddiyatını dengede tutmaya çalışıyor olabilir. Maddiyatını dengede tutmaya çalışıyor olabilir. Gelir gider dengesini kurmaya çalışıyor olabilir. Zaten karşımızdaki kişilerin nedense çok uzun zamandır maddiyatla ilgili bir takım problemleri vardı. Onunla ilgili problemlerinin hala devam ettiğini fakat biraz durulduğunu ve dengeye koyulmaya çalışıldığını hissediyordum birkaç aydır. Bu ay hala aynı şey geçerli ki kartlarım da beni bu konuda tasdik ediyor zaten. Kılıcını çekmiş durumda bazı olaylara, durumlara karşı. Gösteremedim. Yani bunu söylememin sebebi de zaten içerisinde bulunduğu durumlar artık zaten üçüncü kişilerden kopma evresinde. Belki üçüncü kişiye karşı da şey yapmış olabilir. Evet, çünkü bu kartı verdi. Bir durumdan bir duruma, bir olaydan bir olaya, bir kişiden bir kişiye geçiş kartıdır bu. Bir sayfayı kapatıp yeni bir sayfayı açma kartıdır bu kart. Dolayısıyla geride bırakacaklarını, şu an hoşnutsuz olduğuna, katlanmak istemediği durumlara, olaylara karşı kılıcını çekmiş olabilir. Her türlü, bu arada kendisini de garantiye almış, savaşma halinde gelebilecek herhangi bir tehdide karşı gardını almaya çalışan bir durumda diyeyim. Dolayısıyla kendisini geride bırakmak istediği olaylara, durumlara, kişilere karşı savunmak için kılıcını çekmiş durumda diyebilirim. Ve ulaşmak istediği bir amacı var. Ulaşmak istediği bir amacı var ve bunun sonucunda güzellikleri elde edeceğini söylüyor kartlar. Ve son olarak zaten bu kartı vermişti. Bunu ilk önce sabırsız <laughs> davranıp göstermek istedim. Yani hem diyor amacına ulaşacaksın, mutlu olacaksın, bir şeyleri geride bırakacaksın diyor. Güzellikler senin olacak diyor. Hem de İçerisinde bulunduğun bu durumları geride bırakıp bir geçiş yaşayacaksın diyor. Yani burada istediği, yapmak istediği şeyler tamamen kendi istediği gibi olacak. Her şeyi kendi istediği gibi rayına oturtacak. Bu veriliyor kartlarda ve üçüncü kişinin çıkmasını bekleyenler için söyleyebilirim. Hayatında üçüncü kişi olanlar, üçüncü kişi sorunu çekenler için geride kalacak. Şu anda henüz böyle bir tartışma, bir şey evresindeler. Savaş evresindeler. Aralarında buz gibi bir hava var. Eril zaten kurtulmaya çalışıyor. Dişil ise eğer karşınızdaki dişil ya da eril fark etmez. Kurtulmaya çalışıyor. Karşınızdaki kişi her kimse kurtulmaya çalışıyor. Bir yolunu bulmaya çalışıyor ve bu süreçte istediği gibi gerçekleşecekmiş gibi her şey. Peki enerji kartlarımı alayım. Enerji kartlarımdan bakalım. Şu iki haftalık enerjilerine. Evet, şu iki haftalık enerjin nedir karşımızdaki kişi? İlginç. Kendi kendine attı. Bunu almak istedim. Normalde kendim seçerim. Ama kendi kendine attıysa alalım. Bu da karıştırılmıştı önceden. Ay düşürüyordum. Evet. <clears throat> Bak yine hilekarlık kartı geldi. Bu arada bu kartları çok sık kullanmamın sebebi daha önceki videolarımda da söylemiştim. 4 oldu bu arada. İlk uyumlandığım kartlar ve bana en iyi şekilde yardımcı olan kartlar olduğu için kolektif enerjiye bakarken bunlardan yararlanıyorum. Teşekkürler. <laughs> 2, 3, 4, 5, 6. Son bir tane kart çekelim. Şu kartı alasım geldi niyeyse. Güzel. Şimdi her zaman eksiksiz verdiği kartı ilk önce göstereceğim. Bu İkiz Alev Doğal Ruh kartıdır. Numarası da zaten görüyor musunuz? Bu kartta önceki videolarda da açıklamıştım. Kartın şöyle bir olayı var. Bir kalp var. Bu kalbin şurada anahtarı var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada anahtarı var. Evet, şu an gözüküyor. Bu anahtar, kalbin anahtarı dolabın içerisinde saklı ve kafesin kapağı kapalı. Üstüne bir de dolabın da kapağı kapalı ve bu demek oluyor ki Duygularının olduğu kalbini herkesten, kendinden bile muhafaza ediyor. Şu an o kalbin içerisinde nasıl duygular var, ne tür durumlar var falan filan aklınıza ne gelirse bunu herkesten muhafaza ediyor. Yani bunu şu şekilde yorumluyoruz her seferinde. Gerçekten sevgisi var. Kalp demek zaten sevgi demek, aşk demek. Size karşı büyük bir sevgisi, aşkı var bu kişinin. Bu kartta zaten sevginin olduğunu söyler. Ama bakın kapalı kapılar, kapalı kapılar, kilitler, bilmem neler. Bu sevgiyi, bu aşkı, bu duyguları muhafaza ediyor. Ulaşamayın istiyor. Tamamen gizliyor. İmparator olarak düşünebilirsiniz. Hani imparator biraz Nemrut'tur. Saklar ya duygularını, düşüncelerini söylemez. Bu aynı şekilde, bu tam olarak bu duygularını, düşüncelerini söylemiyor bu kişi. Saklıyor. Kendinden bile saklıyor. Şu an kendisine bile doğru düzgün itiraf edemiyor olabilir ama sakladığından emin olun. Hilekarlıklar söz konusu. Burada topluluk kartı geldi. Yani bu güzellikler işaret eder ama bir topluluk falan söz konusu olduğunda toplulukta gerçekleşecek olaylar, durumlara da işaret edebiliyor çoğu zaman. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Bir toplulukta yeniden bir araya gelme durumları söz konusu olabilir. Çünkü geçiş evresi, yeni bir sayfa açma durumu söz konusuydu. Böyle bir şeyi de bununla bağdaştırabiliriz. Ve hilekarlıklar söz konusu. Yani burada içerisinde bulunduğu durumlardan, olaylardan, kişilerden kurtulmak için yaptığı hilekarlıklar söz konusu olabilir. Siz onunla iletişim kurmak istemiyorsunuzdur. Artık zaten çoğu dişil, çoğu işte bağlantısı olan kişiler karşısındaki kişi gelmediği ve bir türlü istediği sonucu vermediği, sürekli beklettiği için bekleme enerjisinde olan herkes neredeyse vazgeçti. Dolayısıyla bu karşımızdaki kişiler de bunun farkında olabilir. Farkında olduğu için sizi yeniden elde etmek için, sizinle belki ciddi bir yola başvurmak için, sizin gönlünüzü kazanmak için bir takım hilekarlıklar yapabilir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Bu size zarar vermek amaçlı olmayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Ama sizin hayatınıza girebilmek için yeni durumlar, olaylar yaratabilmek için bir takım böyle tatlı hilekarlıklar yapabilir. Kalp tutan kadın vardı. Sizin onu sevdiğinizi o kadar iyi biliyor ki. Karşınızdaki en yüksek ihtimalle erkek. Çünkü genelde bu kart geldiğinde karşımızdaki kişilerin çoğu erkek oluyorlar ve dişil yani kadın danışanlarıma falan baktığımda da genelde bu kart gelir ve karşındaki erkeğin ne kadar sevdiğinin farkında olduğunu söyler. Yani o erkek senin onu çok fazla sevdiğinin farkındadır. Bu kart bunu söylüyor genellikle ve bunun farkında burada 44 rakamı geldi. Aynı zamanda bu kart şunu der.
Hislerin karşılıklı olduğunu söyler. Karşındaki kişi olan biten her şeyin farkında, duyguların farkında, özellikle bu duygularını hissettiğini söyler ve karşılıklı olduğunu söyler. Yani ikinci çakrada blokajlar olabilir arkadaşlar. İkinci çakrada kesinlikle blokajlar olabilir. Buna dikkat edin. İkinci çakranız üzerine lütfen çalışın. Yani düşünen adam verdi. Sizi fazlasıyla düşünüyor, aklınızdasınız. Bir de ayan olma durumu da var. Yani siz onu düşündüğünüzde, sizin onu düşündüğünüz ona ayan oluyor. O sizi düşündüğünde onun sizi düşündüğünüz ayan oluyor. Yani birden niye bu şimdi aklıma geldi falan diyorsanız bilin ki size ayan olmuştur bu. Yani hani derler ya, o seni düşündüğünde sen de onu düşünürsün, sen onu düşündüğünde o da seni düşünür. Aslında bu durum birazcık ayan olma durumunu çok iyi anlatır. Bu telepati ile de alakalı bir durumdur aynı zamanda. Ama emin olun siz onu düşünüyorsanız, durduk yere aklınıza geliyorsa o sizi kesinlikle düşünüyor. Bunu söylüyor bu kart. <clears throat> Ve dengelenme durumları söz konusu olabilir. Yani bunu kötüye yorabileceğim bir durum yok. Dengelenme söz konusu. Yani bir karşımızdaki kişi bir şeyleri dengelemeye çalışıyor. Yani sizi sevdiğini falan söyledi ama son birkaç kart çekeceğim. Ne diyelim? Adım atacak mı diyelim? Sürenin çok fazla dolmasını istemiyorum. Zaten bunun hemen ardından bir video daha atacağım. Orada geriye kalan bütün sorularımızın cevaplarını alırız. Merak etmeyin o konuda. Adım atacak mı sorusunu soracağım. Çünkü bize düşündüğünü, sevdiğini falan söyledi. Yani tekrar sormanın bir anlamı yok. Hani zorla seveceğine, sevdiğini söylettirmek için şey yapıyormuş gibi. Konuşamadım bu arada. Aa, <clears throat> düştü. Alıyoruz o zaman. Şu an bu arada çok güzel kartlar geldi. Aa. <laughs> Aa. Ama bak işte eli kolu bağlı bu adamın. Bu adamın eli kolu bağlı, hemen üstüne de aa neler oluyor. 3, 4, 5, 6, tam 7 tane çekmiş. Şunu da çekesim gelmişti. İçim kalsın istemiyorum. Lütfen bunu da alayım.
Şimdi yani kupaların sultanı kartını verdi. Burada sizin aşk kadını olduğunuzun farkında, sizin onu çok sevdiğinizin farkında, sizin sevilmeyi hak ettiğinizin de farkında. Bir de bu kart uyarıcı bir karttır. Senin mutlu kalman gerektiğini söyleyen bir karttır. Ve yani senin dileklerinin gerçekleşeceğini söylüyor. Onun da senin de dileklerinin gerçekleşeceğini söylüyor. Evet, kesinlikle. Yani ektiğiniz durumlar, beklentileriniz, yani bir hasat için ektiğiniz tohumlar artık meyve verecek falan diyen bir karttır. Yani mükafatını alacaksınız bekleme süreçlerinizin falan. Ve tevekkül etmenizi de söylüyor burada. Bunu göz ardı etmeyelim lütfen. Tevekkül etmenizi söylüyor. Yani dua edin, inanın, inanma enerjisine lütfen geçin. Geçmişe özlem, geçmişte yaşama durumu her iki taraf için de bu geçerli olabilir ki bu olduğunda her iki taraf için de geçerli oluyor genelde. İki taraf da birbirini çok sık düşünüyor. Hatta o kadar düşünüyor ki geçmişteki olaylar, durumlar söz konusu olduğunda kişiler artık neredeyse geçmişte yaşıyorlar. Geçmişte yaşamaktan sıkıldığında, artık geçmişi düşünmekten yoruldum dediğinde hayal kurmaya başlıyorlar ve gelecekte yaşıyorlar. Asla şu ana dönemiyorlar. Şu an böyle bir durum söz konusu diyor. Aşırı derecede bir özlem var. Özlemden dolayı ya geçmiştesiniz ya gelecektesiniz ama onunla birliktesiniz. Aynı şey onun için de geçerli. Burada zaten sürekli düşünme hali, halüsinasyon hali, nasıl desem rüya alemi hali. Ve burada adım atacak dedi. Kesinlikle büyücü kartı zaten şu anlama gelir bu destede. Düşündüğün, artık planladığın, kafanda düşündüğün, planladığın her şeyin eyleme döküleceğini söyleyen karttır bu. Eylem geliyor, adım geliyor. Bundan emin olun. Ama diyor ki eli kolu bağlı diyor. Eli kolu bağlı diyor. Peki bu durumdan nasıl kurtulacak? Minare, yani yıkılan kule olarak hatırlayabilirsiniz bu kartı. Yani artık bu durumdan kopamadığı durumlarda diyor, kader onu artık yıkacak, o durumu yıkacak, o kuleyi yıkacak. Kule yıkılınca kurtulacak ve sana o şekilde adım atabilecek. O elinin kolunun bağlı olduğu ipler bu şekilde kopacak diyor. Kader bunu yapacak yalnız. Dolayısıyla Onun da tam yapabileceği bir şey yok gibi diyebilirim. Evet, onun da tam yapabileceği bir şey yok. Çünkü o da kendisini çaresiz hissediyor. Niyeyse bu aralar. Evet, kendisini gerçekten bu aralar çaresiz hissediyor. Kesinlikle adım atacak ama üçüncü kişilerden, durumlardan, olaylardan kurtulmak için kule yıkılacak. Kader bunu yapacak. Kadersel bir zamanda bu gerçekleşecek. O da kuleden düşerek kurtulacak, yara alarak kurtulacak. Bu birazcık da şeydir, cenneti yaşamadan önceki cehennemin en kötü zamanlarıdır diyebilirim. Biraz çok zorlanacak bu kurtuluş sürecinde, kendisini kötü hissedecek ama böyle bir aradan bir hafta, bir ay falan geçtikten sonra oh be diyecek. Oh be diyecek, kavuşacak yani mutluluğuna. Çünkü rahatlayacak. Bunu bekliyor. Bunu bekliyor ama cesaretsiz, eli kolu bağlı. Belki maddi açıdan sıkıştırılmış olabilir karşınızdaki kişi tarafından. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Evet arkadaşlar, en azından şu anlık falımız bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sorularınızın cevabını alabilmişsinizdir bir anlamda. Şimdi birazdan bir sonraki videoyu çekeceğim. Onu da yükleyeceğim. Bugün olmasa yarın yüklerim belki. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Son olarak her şeyi siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve kendinize lütfen iyi davranın. Görüşmek üzere.